Hiç bilmiyorsan. <laughs> Jackie içindeki kötülüğü ve kızgınlığı hissediyor. Birkaç gün önce. Dostum buralar çok sıkıcı. Buralar çok uzun. Evet, gideceğimiz yere gidiyoruz şu an. Evet. Çünkü çok özel bir yer. Sana resmini merak ediyorum. No. Hey, gerçekten. Ama yıldırım çok erken geldi ama çok korkuttu ama. Ha, arkadaşlar, Scooby, Shaggy, Velma. Arkadaşlarım ne acaba? Lan burada hiç kimse yok. Aa, o. Siz iyi misiniz arkadaşlar? İyiyim, ben iyiyim. Sen iyi misin bu çocuk? Kısa boylu adam. Evet iyiyim. Aa, evet iyiyim ama kemiklerimin kırılması hariç. Ha seni sanırsam bir yerden tanıyorum. Ya ben de seni bir yerden seni tanıyorum. Sen Jacky'sin. Senin yine hayranınım. Bir imza alabilir miyim acaba senden? Sana yani arkadaşlar nerede? Onları bilemiyorum. Şu an onları da arıyorum ben de yani. Onları, evet biz de sana yardım edebiliriz istersen yani. Emin misiniz? Çünkü size şarkı savaşı ilan ediyorum. Yani neden istiyorsun ki? Sen hiç gerek yok. Ya beni yenemezsin dostum. Sana güvenemem. Güvenmem gerek dostum. Şarkı savaşı yapalım, sonra güveneceğim sana. Oo, demek ki öyle. He? O zaman başlayalım. Oo, bu harikaydı. Evet ama o sondaki saçın neden sarı oldu? Aa, onu boş ver de. Arkadaşlarımı özlüyorum ben. Onları bulmama yardım edebilir misiniz artık? Yardım edebilirsiniz yani dostum. Ha, o zaman yardım edelim. Ha dostum, çok açım. Yanınızda abur cubur var mı acaba? Çok açım da fazla açım ama. 70 yıl bayağıdır yani. Aa, yanımda hiç abur cubur taşımam ben. Ha, ben taşırım. Ben aldım tabii sizin kulübeden. He, bizim şeyden neden aldın ki? Evet, neden aldın onu? Çok güzeldi.
Neden sesin böyle? Ağzım dolu işte. Özür dilerim, ağzım doluydu da. Söyleyemedim. Ha dostum, gerçekten onlardan bir tanesini bana ver dostum. Çabuk bana ver. Biraz da bana ver. Seni yeme dostum. Ha olmaz çünkü onu hep bir kere bir daha. Dostum bir daha ver. Yoksa sana gücümün hepsini göstermek zorunda kalırım. Hey, bir tanesini bile sana. Ne gücünü mü? Evet. 70 yıldır yiyorum ve 17 yaşında yaşlanmayı bıraktım ben dostum. Harika gidiyorum. Ve yalnızım. Oo yazık. Dostum ben 70 yaşındayım. Herkesten yaşlıyım ve herkesten güçlüyüm. Kimse benim kadar güçlü olmayacak. Kadar güçlü değil arkadaşlar. Üzgünüm ama sizi... Oo, gerçekten bunlardan istiyorsun değil mi? Evet. O zaman onu rap savaşında hemen gerek. Onu kimse bu dünyada evrenlerdeki en iyi şarkı savaşçısı. Evet, o benim. Ha, ondan daha iyiyim. Evet, şimdi sana tüm gücümü göstermek istiyorum. Gücümü göstermek istiyorum sana ama şimdi bunu yapmak istemiyorum. Hadi dostum. Hadi ama yap şunu doğruca. Evet dostum, görmek istiyorum. Hadi rap savaşında yapacağım o zaman bunu. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Başlıyoruz o zaman. Gücümü başlatıyorum. Ha. Shaggy'ye ne oldu lan? Saçın sarı oldu işte. Hayır, Süpernova oldum dostum. Süpernova Jacky bu. Ne? Ha dostum, bu harikaydı. İşte bu harika gidiyorsun. Evet. O zaman bunu hak ettiğini al bakalım. Ha. Hey, o benimdi dostum ama neden? Sen buralarda mıydın? En sevdiğin şarkıyı söyledin dostum. Bu şarkıyı çok seviyorum gerçekten. Ama burası çok büyük ve çok korkutucu. Canavarlar var. Ne? Canavar mı? Burası canavar yok dostum. Buraya daha önce gelmiştik dostum. Gerçekten biliyoruz. Hayır, canavar mı? Canavar görmek istiyorum. Aa, canavar mı gördün? Aa, işte canavar o. İşte Jackie adamım o. O canavar. Beni korkuttun dostum. Hayır, o canavar değil. O sadece güzel bir bayan.
Aa, artık burada oturup onu izlemek istemiyorum. Ne yaptınız siz? Aa, şimdi size gününüzü göstereceğim. Niye arkadaşımı öldürdünüz ve size <laughs> Jack'i içindeki kızgınlığı ve hissi anlıyorum. Ve tüm gücünü hissedebiliyorum. Şimdi bakalım ne yap? Ha, Gizem niye bunu yaptın gerçekten? Seninle konuşmayacağım.
Tüm PUBG Mobile oyuncularına merhaba.
Ha dostum, yendin yine beni dostum. He, köpeğin yaşıyor mu? Evet, aslında köpeğim seni bulmak için geldi buraya. Biz seni buraya gelmek için. Gerçekten mi? Nasıl yani? Bunu buraya bulmak. Evet, seni arıyorduk. Duydum ki bu gezegendeki en iyi rap savaşçısı senmişsin demek ki. Onu bulmak için buraya geldim dostum. Ve bakalım ne kadar güçlü olduğunu test ettim. Ha, tüm gücümü kullanmadım vardı. Baştan söyleyeyim. Bu gücümü yüzde ne? Ne kadarıydı? Ne kadarını kullandın? Ha, %0,00002'sini kullandım dostum gerçekten. Ne? Evet ve bu %100'ün tamamını kullansaydım senin tüm yeteneklerini sıfırlardım ve bütün rap savaşı bilgileri ve asla rap savaşı yapamazdın. Korkardın. Bütün. Hadi hoşça kalın. Evet. Hoşça kal Jackie. Bir daha görüşürüz. Evet. Eğer bir daha benim köpeğimi ikiye bölecek olursanız bir dahakine tüm gücümü kullanacağım ve işinizi bitireceğim. Arkadaşlarını burada unuttu sanırsam. Hayır, arkadaşları yanı başka bir yerde.